Oh be ulan bugün maaş günüm ya. Gideyim de şu maaşımı bir an önce alayım. Bir dakika şu garajın da kapağını kapatalım arkadaşlar, tamamdır. Arkadaşlar bugün benim maaş günüm. Biliyorsunuz arkadaşlar ben polisim ve maaş alıyorum. DeadPies ailesi bugün benim maaş günüm. Acaba ne kadar para alacağım, çok heyecanlıyım. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Gördüğünüz gibi aracımızın ışıklarını da yaktık. Arkadaşlar şu anda videoyu beğenin, kanala da abone olun arkadaşlar. Sirenleri çalıştırayım arabanın. Sizler de duymuş olursunuz hem. Hadi bakalım arkadaşlar like'lara abone. Bak hala beğenmeyenler var. Beğensenize ya. Beğenin de sirenleri açayım arkadaşlar. Çok güzel sirenleri var bu arabanın. Hadi bakalım. O zaman sirenleri açıyorum arkadaşlar. Herkes beğendiğine göre. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sirenleri aktifleştirdim. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar hızlı hızlı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi karakolun önüne geldik. Kapatalım da Ahmet abi sonra kızıyor arkadaşlar ya. Arabayı şöyle park edelim. Tamamdır, kapıyı da şöyle kapatalım. Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi ben geldim, ben geldim. Vallahi ben geldim Ahmet abi ya. Ne için geldim bil bakalım.
Ne için geldin bakalım evlat?
Ahmet abi tabii ki de benim maaş almaya geldim ya. Biliyorsun bugün 4 tane suçlu yakaladım.
Tamam evlat, maaş günün geldi doğru. Ayı tamamladığımıza göre artık maaşını alabilirsin.
Allah maaşım da maaşım geliyor lan maaşım.
Al bakalım evlat.
Ohan da maaşım, alayım şunu şöyle. Ne kadar var, 5 lira mı? Ahmet amca bir yanlışlık mı var?
Yok oğlum, Ahmet amca kim? Ahmet komiser ben.
Komiserim bir yanlışlık var sanırım. Burada 5 lira var da.
Yok oğlum, senin maaşın 5 lira bilmiyor musun ya? <laughs>
Ahmet abi ben var ya bu ay kaç tane suçlu yakaladım. Sırf bugün 5 tane suçlu yakaladım neredeyse ya.
Olabilir.
5 lira mı yani benim maaşım? Başlarım lan böyle işe. İstifa ediyorum ben Ahmet abi.
Ne? İstifa mı ediyorsun? Çık git lan buradan, seni görmeyeyim bir daha.
Tamam arabanın anahtarını da üstüne bıraktım. Alırsınız arabayı da oradan. İstifa ediyorum, bu nedir ya? Polis oldum, 5 lira para alıyorum. Benim farklı bir şeyler düşünmem lazım arkadaşlar. Dilencilikten bile daha fazla para kazanırım ben ya. Allah'ım yarabbim, acayip sinirlerim bozuldu. Aklıma bir şey geldi dilencilik demişken. Dur bakalım şu kapıyı bir çalayım. Fakir aç ulan kapıyı, aç.
Kim o?
Benim fakir, benim ya. Aç şunu kardeşim, aç.
Tamam bey, çatla açtım.
Kardeşim istifa ettim. Polisliği bıraktım. 5 lira para verdiler. Lan benim yemeğime yetmez lan. 2 tane ekmek alırım bu parayla. Al Yağmur, ekmek alırsın.
Aşkım 5 lira ne ya? Dalga mı geçiyorsun? Birader cidden 5 lira mı verdiler lan?
Evet kardeşim 5 lira para verdiler ya. Bu nedir ya? Ama aklıma bir şey geldi. Dilencilik fakir. Dilencilikten bile daha fazla kazanırım.
Birader dilenci olmak da ne bileyim yani.
Ama öyle bir dilencilik değil fakir. Milyoner köyüne gidip orada yapacağım dilenciliği.
Ana bu benim niye hiç aklıma gelmedi lan? Milyoner köyünde bir dilencilik yapsam bir sürü para verirler oğlum.
Evet işte fakir, ben de sana onu diyorum kardeşim. Dilencilik yani yapsam ben milyoner köyünde zengin olurum, zengin. Allah. Neyse hemen o zaman hazırlanalım ve bir an önce dilencilik yapmak için bir milyoner köyüne gidelim.
Olur birader olur. Paraya para demeyiz var ya Allah. Hadi hazırlanalım hadi yürü.
Harbiden fakir doğru diyorsun. Arkadaşlar hemen yukarı kata çıkalım ve bir an önce kıyafetlerimizi giyelim DeadPies ailesi. Artık bir dilenci olacağız ama milyoner köyünde. Şöyle şöyle şöyle. Hop şöyle arkadaşlar tamamdır. Gördüğünüz gibi artık tam bir dilenciyim. Dilenci oldum resmen. Şu tipime bak ya. Fakir var ya üzgün üzgün de şöyle durayım ki biraz ağlama numarasıyla götürür bizi. Of ya fakir oldum ya.
Dur oğlum hemen girme role be. Bir saniye daha gitmedik bile.
Tamam hadi hazırlan da gidelim. Zaten daha köy bulacağız. Silahımı da alayım da ben ne olur ne olmaz. Tamamdır arkadaşlar biz hazırız. Gördüğünüz gibi fakir de hazır arkadaşlar. Güzel fakir. Önceki kıyafetlerinden daha iyi aslında. Bu da neyse.
Ne diyorsun lan, dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Vallahi dalga geçtim. Şaka şaka tamam. Aşkım biz gidiyoruz, görüşürüz.
Ya aşkım bari iyi dilencilik yapın da fazla para kazanın, tamam mı?
Tabii ki canım benim, merak etme. Yürü fakir yürü, köye gidiyoruz. Başka bir köye. Şuradan otobüsler kalkıyordu. Oradan binip gidelim. Fakir şuna bak kardeşim, geldik köye. Ama buraya biz nasıl gireceğiz ben anlamıyorum. Şuna bakın arkadaşlar, kocaman bir milyoner köyü. İçeride neler oluyor? Limuzin var kapıda fakir. Burası gerçekten milyoner köyü. Ama buraya girmemiz bizim yasak lan.
Nasıl gireceğiz oğlum o zaman, bizim girmemiz yasaksa Allah Allah nasıl gireceğiz?
Fakir vallahi bir şekilde gireceğiz kardeşim, bilmiyorum artık. Dur bakalım bir gidelim kapıya arkadaşlar. Şöyle bir ağlaya ağlaya girmeye çalışayım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Kolay gelsin efendim. Ben fakirim de içeri girebilir miyim?
Uzaklaş buradan. Burada senin gibi fakirleri sevmezler oğlum.
Ne? Benim gibi fakirleri sevmezler mi?
Niyeymiş lan? Severler bizi oğlum. Sevmezler, yürüyün.
Abi ne olur bak. Ne olur abi, sana demiyorum. Ben sana diyorum abi. Bir şans verin.
Ulan yürü git, kafana sıkarım vallahi bak.
Tamam abi, ne bağırıyorsun ya? Abi sen de mi almazsın?
Mehmet bunları buradan yolla yoksa kafalarına sıkacağım. Yeter lan yeter.
Tamam abi ne bağırıyorsun ya? Yürü fakir gidelim. Allah Allah bu nedir ya? Ben buraya ama girmeyebilirim arkadaş. Ben buraya girmeyebilirim. Fakir hazır mısın? Hepsini birazdan indireceğim.
Hazırım birader, buraya girmemiz lazım. Burası çok zengin köy birader. Burada para yaparız. Para bir sürü.
Aynen öyle kardeşim. Tam olarak burada bir sürü para yaparız. Gel bakalım benimle şöyle. Şimdi şuradan şunu şöyle tak tak tak. Hadi hadi. Görmüyor daha beni. Görmedi, indirdim enayiyi. Neyse arkadaş. Şöyle gidelim oraya doğru. Hop gelin lan buraya gelin. Ulan hepiniz alırım oğlum. Kralınız gelsin lan. Kralınız gelsin. Fakir saldır kardeşim saldır.
Gel lan buraya, ağzını burnunu kırarım seninle. Gel bakalım. Kaçma birader, vur şunları vur. Allah Allah vur. Lan ah vuruldum lan, gelin lan buraya.
Fakir dikkat et oğlum, dikkat et ya. Dikkat et be oğlum. Bak yumrukla girişiyor arkadaşlar. Adama bak ya. Fakir indir şunu kardeşim. Ben de şu arkadakileri indireceğim. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Fakir indir indir indir.
Gel lan buraya, geberteceğim seni. Gel buraya. Ha birader indirdim bunu. Onları da indir hadi, silahım yok.
Tamam geldim geldim geldim. Geldim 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 arkadaşlar geldim. Tamam Allah vurdu. Hop gel bakalım sen de şöyle. Arkadaşlar tamamdır şöyle al bakalım. Lan al al sana al sana al sana. Tamam şöyle indirdim. Sen de gel sen de gel sen de gel. Ulan seni de geberteceğim. Al bakalım yumrukla seni öldüreceğim oğlum. Yumrukla lan öleceğim. Hop tamamdır. İndirmeyi başardım.
Süper, hadi girelim artık içeri, yeter be, bu nedir?
Tamamdır fakir gel. Girelim içeri kardeşim. Hadi bismillah arkadaşlar giriyoruz içeri. Oha bu nedir fakir, şuraya bak. Araba satıcısına bak, olamaz.
Ulan bunlar kim lan? Şunların tipe kılığa bak. Kıyafetlere bak. <laughs>
Allah Allah, bana mı gülüyorsun?
Mahmut görüyor musun lan? Şunun kıyafetine bak lan, Allah'ını seversen.
Ulan Mahmut yürü gidelim lan. Çok pis kokuyorlar lan Mahmut.
Şunlara bak lan. Ulan bize var ya öyle diyecek adam daha doğmadı. Neyse arkadaşlar yürüyelim biz en iyisi. Araba satıcısı selam var. Yağmura ne oldu lan? Başladı gitti. Neyse. <gasps> Bu nedir be? Bu nedir? Araba dehşet arkadaşlar. Şuna bakın. Burada Mercedes bilmem neler var. Abi şuradaki Bugatti ne kadar sorabilir miyim?
Oğlum seni buraya kim aldı lan bu kıyafetle manyak?
Ne var kıyafetimde bu kadar anlamadım ki yani. 10 numara 5 yıldız adamım.
Harbiden birader 10 numarayız.
Hadi lan oradan yürüyün çıkın dükkandan çabuk.
Yani ne kadar alacağım abi belki.
2000 elmas.
Hı? 2000 elmas mı? Siz kafayı yemişsiniz. Yürü fakir gidelim kardeşim. Nerede arkadaşlar bu ne be, her yerde bir şey var. Of fakir kaydırağa bak, şu kaydıraktan kaymayı çok isterdim lan.
Ben de birader artık dilencilik yapmamız lazım, yoksa para yapamayacağız.
Doğru diyorsun fakir. Şunlara bak, hepsinin cebinin arkasında paralar var arkadaşlar. Hepsinin. Hepsinin iç cebinde paraları var. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Oha jet var orada. Jet kalkıyor. Burada banka var. Allah Allah. Her yerde insanlar var. Her yer milyoner yeri yani. Fakir şuna bak kardeşim. Evler mevler tam milyoner köyüne denk geldik. Haberimiz yok. Oha renkli elmaslar.
Ulan para olaydı alırdık.
Harbiden alırdık lan fakir. Neyse biz burada dilenelim en iyisi. Arkadaşlar şimdi eşyalarımızı aldık. Bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunu böyle koyuyoruz. Buraya da arkadaşlar lütfen lütfen yok. Hatta diyelim ki arkadaşlar ne diyelim? Bence arkadaşlar az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Lütfen 1 lira yazalım şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar var ya burada çok para kazanacağımıza eminim ben fakir. Gel oturalım.
Tamamdır, geliyorum.
Abiler az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Çok fakiriz ya, vallahi çok fakiriz. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Arkadaşlar var ya hiç kimsenin alacağı yok, geleceği yok, yardım edeceği yok. Şuna bak ya. Bu nedir ya? Allah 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 Allah, neyse. Ha biri geliyor. Buyurun.
Ne yazıyor lan burada? Az çok temelim boş geçmeyin 1 lira. 1 lira mı? Ulan 1 lirayı ne yapacaksın? Ben sana daha iyisini vereyim.
Abi olur vallahi versene ya. Ne olur ver, ne olur.
Al lan al. Al bakalım bunları yeter değil mi? He al bakalım şunları da al, tamam lan yeter sana bu kadar. Fazla da vermeyelim. Hadi görüşürüz.
Allah lan paralara bak, olamaz. Arkadaşlar şu verdiği paralara bak, ne kadar iyi ya, ne kadar iyi bu köylü.
Ne kadar verdi, ne kadar verdi?
Kardeşim bir sürü para verdi, bir sürü. Ulan eyvah, şunlara bak, paralara bak, bir sürü param oldu. Şimdiden bile milyoner oldum neredeyse. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Böyle var ya 10 numara vallahi DeadPies serisi. Aha bir daha geliyor.
Lan ne yapıyorsunuz bakalım burada siz? Ne yazıyor? Para mı istiyorsun?
Evet abicim, para istiyorum. Varsa bir para.
Var lan tabii, al bakalım elmas var ama üstümde para yok. Al bakalım, görüşürüz evlat.
Görüşürüz abicim. Allah! Şuna bakın arkadaşlar, bu kadar da elmas oldu. Fakir neredeyse benim üstüm doldu fakir.
Gidip kendimize bir kıyafet mi alsak birader?
Ne bileyim lan fakir, ne bileyim. Arkadaşlar şuna bakın, şimdiden milyoner oldum. Ben bu işe bayıldım vallahi. Ben bu işe gönül verdim arkadaş.
Birader gel de şuradan renkli elmas şeyi alalım hadi.
Hayır fakir, şu an paramızı onlara harcayamayız kardeşim. Abi buyur, sen de mi para vereceksin?
Yo para vermeyeceğim. Hadi oğlum işine, benden para alamazsın. Ben anama babama bile para vermem. Görüşürüz.
Herhalde bu karaktersiz, köyün karaktersizi bu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar o zaman sağ sol çıkan iki tane süper tıklayın. Hadi bakalım DeadPies serisi. Sağ sol çıkan iki tane 10 numara videoyu tıklayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın arkadaşlar. Görüşürüz.